The Pally'yi izleyelim. The Pally ile başlayalım.
Kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben.
Do you have anything you want to say to the people out there?
Thank you for coming. Merhaba.
Kız
Chat. Merhaba.
Gel yeni yakışıklı.
İyice uzağa, uzağa mı gitti?
Oy. <laughs> Tuğkan abiye bak.
Dinleme deneyiminde kötü sürprizlere yer yok. Çalma listelerini ve albümleri baştan sona dinlemek
Hiç ödemiyor artık. Hiç ödemiyor.
Arda gidiyor.
Arda neler yapıyor hoca?
Arda. Arda Güler.
E biz bu golü görmüştük.
Arda vuruyor. Arda.
Real gör bu çocuğu Allah artık.
Arda Güler.
Çünkü şirketten devam etmenin herhangi bir avantajı var mı? Ben de farklı sektörde influencer hesabı kullanıyorum da. E, açıkçası bir avantajı yok. Ben influencer hesabını açmaya üşendiğim için fazla vergi veriyorum. Şimdi diyeceksin ki abi sen mal mısın? Ee, evet.
Evet.
Evet, malım Tuğba.
Evet malım Tuğba. Aa bu ne? Ne oynuyorsun abi? Çağrı abi sen ne oynuyorsun? Ne lan bu?
yedi yüz yirmi dört ama.
Lan bu ne oyunu bu? Oyunun ismi ne chat?
Hakan ward var mı?
Bundan bundan.
Var. Stunladım.
Hadi ah be.
Hadi öldü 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 kanka. Helal lan Kaan'ım benim be. Kardeşim benim be. Ulan var ya, söz konusu aramızdan birini sikmek olunca nasıl odaklanıyorsun oyuna var ya, helal olsun.
Naru'yu mu izleyeceğim? Senin bir tek monitör var. Naru'yu izle ya. LoL oynuyordu Naru galiba. Başka ne oynayacak ki zaten full LoL oynuyor.
Hepimiz aynıyız.
Irkçılık yapmayın.
yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Bir düşman kaldı. Üç. Tertemiz.
Aynı benim gibi oynadım.
Çöpü çıkardık.
Sonunda Vinicius girdi Dakika doksan artı bir amına koyayım.
Bir sigara yakar kardeşim.
Tebrikler. Süper, yerinde değişik.
Dinlendirelim biraz. Kanka bir sikim olmaz bu maçta ya.
Aha. Aha çok iyi pas.
A few moments later.
Hadi.
Icardi, Icardi.
Yap artık oğlum.
Gol! Gol lan! Oh be! Oh elhamdülillah ya!
Vallahi şeyinde Icardi'nin yıllar sonra golünü de gördük. Abi onu vur. Abi ha öldür onu abi. Abi kıç kadar canı kaldı. Oh. Rahatladım.
Koçu yaşar, yanlış anlamayın.
Rahatladım vallahi rahatladım.
Burası çarpıyor mu lan? Ananı sikeyim, harbi çarpıyormuş. Böyle bir detay koymamışlardır dedim, çarpıyormuş.
Kaçalım.
Erkekler neden az yaşar?
Harbi erkekler neden az yaşar?
Escape'i biz de oynayalım.
Eee kardeş anlat ben dinliyorum. He öyle mi olmuş? He he he.
Player one.
He.
Ayar yapmak için şu düğmeye bas diyor. Bastım. Birazcık daha sıkalım. Alttan biraz ışık giriyor
Kulaklar bir dışarıda kaldı.
gibi ama.
Abi kulakları da içiyor. Helal. Bu bir. Bu iki, bu üç.
Bir düşman.
Bu dört.
Başka görmedim.
Bu beş.
Solda solda geçin.
Dört, beş, altı. Helal.
Helal Ferhat.
Oynayalım. Aa ben.
Gözüktüm.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Kahramanlar can verir.
Bazı insanları kırmak gerekir. Aslında kim olduklarını görmek için. Bir insanı yalanlarla kazanmak yerine doğrularla kaybetmeyi tercih ederim.
Ya. Diri işaret olur. Bu sanki biraz bronz diri işaret olur gibi ama.
Gel. Seni mi kıracağım?
Merhaba Murat ben. Tanıştığıma memnun oldum.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Arzu. Ben
Merhabalar.
Teşekkür ederim.
Zeyno.
Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Sen de çok güzel görünüyorsun.
Sorulara geçelim.
Obez orospu çocuğu.
Birlikte olduğun kişiyle iletişim
Obez orospu çocuğu. Obez orospu çocuğu.
Ayıp. Ayıp.
Obez orospu çocuğu. Banla şunu, şunu banla, şunu banla, şunu banla.
Aa.
Şunu banla, daha da fazla tutma. O adamı banla. İnsanlara hakaret etmesine izin veremem. Böyle bir şey olamaz, hayır.
İnsan o.
Amına kodumu vapur menüsü.
Banla abi şunu ya.
Bugün ne mesaj bugün de mesajları okuma, okuyamıyorsun.
Ne oldu?
Ve o yazdığım mesajı okuyamama.
Gerçi Naruto'nun tenisi Ferit'e sorsak o da söyleyebilir.
Ben onu her zaman yaşıyorum ki. Yani benim günlük rutinim.
Yemişliği var çünkü.
Yapma lan ya.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
I want to say hi.
You wanna say hi?
Dark side.
Aa Şimdi anladım. Aa, çok yanlış. Aa, aa. Şimdi anladım. Şimdi anladım.
Reis yedi benden.
Onun ama bu şerif ne ya artık? Bu şerif ne kardeşim ya?
Aşağıda aşağıda.
Elmadır. Ya elimi doldur.
Kapıyı kapatmadıysa sen buradan pik atacağım veya cross koydun kanka, bak ben sana diyeyim. Burada bir yerdesin o zaman. Şurada mısın acaba?
Abi bir adamı göreydik keşke.
Ya bura bu oyunun yarrağını yedik de işte kanka.
Durex firması olarak ürünlerimizi uygulamalı gösterip tanıtırsanız size sponsor olmak istiyorsunuz.
He ben de Messi.
Siz de kabul ederseniz bizle iletişime geçin.
Durex mi?
Eyvallah, teşekkür ediyorum bu ilginizden dolayı. Yakında OnlyFans içerik üreticiliği yapacağım. Orada işbirliği düşünebiliriz.
Durex mi? Oo.
Yenilebilirlerden istiyorum.
Yenilebilir.
Oynamamız gerekiyor bunu ama söyleyeyim. beş ve dört yani. Ha, ben öldüm. Güzel. Lee Sin'in kick'ine E mi attık biz? Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Domates almayın, domates almayın. Geç buraya onu geç.
Market arabasını herkes istediği ne varsa doldurdu ve bu alışveriş yaklaşık bin T L tuttu. Etler hariç tabii ki, onları ayrı bir yerden almıştık. Gelince havuz
Abi.
Kadın da dönmüş demiş ki ne bekledin orospu çocuğu, beş lira İskender kebap mı çıkacaktı?
Yalnız bir şey diyeceğim, evi bayağı doldurmuşlar lan.
İbo'cum.
Yok lan, ben sana aklıma giriyorum, aklıma direkt bu geldi de.
Abi bungalov'a gitmekten
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Korkar olduk.
Abi bu çocuklar bu kadar yayıncıyı neden izliyor oğlum, hiç düşündünüz mü? Adam yayın açıyor dokuz saat on bin kişi izliyor, yirmi bin kişi izliyor. Abi bizim önceden mahallelerde abilerimiz vardı. Biz onların anılarını dinlerdik. Onların tecrübelerinden hayatlarımıza bir şeyler katardık. Şu anki çocuklar bilgisayar başında.
Vallahi mi? Twitter'da çok ilginç.
Kötü mü yani mesela o çocuğun Elraen'in anılarıyla kişisel gelişimine katkı sağlaması? Varsın o kadar edebiyat bilmesin, o kadar matematik bilmesin oğlum. Çocuklar öğretmenleri böyle pür dikkat dinlemiyorlar ama o adamı dinliyorlar. Ve o adam güzel şeyler anlatıyor.
Beni bile dinliyorsunuz lan.
Takmışlar işte bir küfür ediyor falan. Hayatın içinde küfür yok mu?
Heh.
Adam hayatı küfürsüz nasıl öğretebilir?
Heh. Abi su konuş Bob Marley ya. Konuş Bob Marley ya. Helal olsun Bob Marley. Vallahi ne güzel anlattı ya. Taktınız bizim küfre.
Evet, senin yaşın kaç?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Abi ben Vakkas, beni hatırladın mı?
La la lan!
Abi her oyun to, to, tik, konuşamıyorum da artık ya. Tik to amına koyayım konuşamadım ya.
Aga be, G T A oynayasım kabardı. Ne oldu? Abi? Abi?
Kral son yarışını bitirebilmeli.
Aa, ne yapıyorsun? Az önce piston kupasını kaybettin.
Tanıdığım yaşlı bir adam bana şunu söylemişti. Kupa dediğim boş bir kasedir.
Ne yapıyorsun çocuk?
Boş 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 İsmail geçecek boş.
Hayır! Orospu çocuklara! Film bitmedi sizin yüzünüzden.
Helal lan, saygım arttı.
Yok olmaz. Ben de çıksana kanki be. Ha, hemen çıkmalıyım. Chatimden biri teklif etti. Hemen sevgili olmayız. Oh my god, nasıl sevgili oldunuz? E bir gün chatime geldi.
How about your mother?
Ee, ben de çıksana dedi. Ben de dayanamadım. Çıktık yani.
How about your mother?
Oğlum manyak mısın ya? Çık dedi, çıktık yani. Ben ona fısıldadım yayından sonra. Sonra o da bana fısıldadı. E biz ne olduk?
üç mid, üç mid.
dört, beş hepsini.
Nice oğlum.
Bence de çok havalı. Bu arada video fan sesi full.
Burak ne diyorsun ya?
Gaddar sinco. Anam, anam. Anam bu ne abi? Arkamızdan kim koşuyor?
Arıyım. Ben bir arıyım. Staminam bitti.
Ben bir arıyım. Bu oyunu nasıl oynayalım lan?
<laughs> Ay gerizekalı ya.
Değil, Eevee'yi atmalıydım. Bak bak dodge'lara bak.
Enti kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Benim ben asla demimi bırakmadım. Siz hiçbir şey yapmadığını düşündüğünüzde bile ben arkada bir şey yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar günün sözünü veriyorum. Günün sözü şu. Mumu da eriten bağrına bastığı iptir. Yani bundan ne anlamamız gerekiyor? Şu hayatta kimseye güvenmeyin.
Hey sen. Evet sana diyorum, şu anda abone olursan bugün bir kişiye iyilik yapmış olursun ve iyilik yapan iyilik bulurmuş.
Son defa yalan yardın bana.
Yak diyorsun, yak ne varsa.
So.
Her şey son defa, son nefesim bu son defa yalan.
Kulağıma bağırma. Ne yapayım? Kulağına mı fısıldayım?